Ekstrem araç sahiplerinin L P G dönüşümünden çok tercih ettiği Çevre Otogaz'dan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugünkü misafirimiz e, Fiat Egea Cross. Egea Cross modelini e, inceleme fırsatım oldu arkadaşlar. Bu araba gayet güzel, şık, e, crossover bir model. E, yüksek, yeteri derecede yüksek. E, bu araçta e, şunu uyguladık arkadaşlar. İstetme havuzu bu aracın bayağı bir sığdı. Sığ olduğu için de e, koymuş olduğumuz normal standart simit depolarının yüksekliği biraz fazla yüksek attı bu araçta. Biz de bu araçta yüz seksen milimetre yüksekliğinde e, kırk üç litrelik simit depo uygulaması yaptık. Yaklaşık beş yıldır e, standart donanım olarak sunmuş olduğumuz gaz dolum noktasını benzin kapağının içine yapıyoruz arkadaşlar. Bunu biz e, dediğim gibi beş yıldır uyguluyoruz. Bu araçta e, Atiker'in Grand O B D iki modelini uyguladık arkadaşlar. Grand O B D iki O B D iki özelliği sayesinde de son derece başarılı, sorunsuz bir e, sürüş sağlıyor kullanıcısına. Bizim e, ustalarımız da sağ olsunlar bayağı böyle nakış gibi işlemişler, görüyorsunuz. E, her şey nizami bir şekilde arabanın kendi orijinal ekipmanı gibi duruyor. Filtre üniteleri bakın üst üste. Diğer büyük filtremiz burada. Gayet şık bir şekilde dönüşümü gerçekleştirilmiş. Kullanıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sağlıklı günlerde kullansınlar.